Masal Buya'ya hoş geldiniz. Bugün Mavisel Yener'le birlikteyiz. Mavisel, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, Mavisel, tanımayanlar için Mavisel Yener, çocuk kitap yazarı diyebilir miyiz Mavisel? 150 kitabınla birlikte ve gerçekten çok sevilen kitapların var ve şimdi 65 yazar, 30 çizerle birlikte, 3 editörle birlikte yeni bir kitapla birlikteyiz. Bu kitabın adı Merhaba Ben Kitap ve bu kitabın konusu çocuk edebiyat, çocuk kitapları. Zaten bu hafta Uluslararası Çocuk Kitap Haftası'nda olduğumuz için bizim sohbetimiz bu. Çocuklara kitap okumak, okutmak, sevdirmek, kitap sevgisi aşılamak, bir de nitelikli okur olmak. Bütün bunları gerçekten aşılamak istiyoruz. Bütün aileler ister ki çocuklarını çok kitap okusun. Ama nereden başlayalım, nasıl tuttururuz bu mayası? Bu soruyu 65 ayrı çocuk kitap yazarlara sordunuz ve bu bütün cevapları bir kitaba derlediniz. Bu hafta bu konu konuşmak için benimle birlikte olduğun için sana teşekkür ederim. Nereden başlayayım? Bununla başlamak isterim Mavisel. Senin çocuk kitap aşkın nereden başladı? Seninki nereden başladı? Sana bu aşkı nasıl aşılandı?
Şimdi öncelikle ben de herkese merhaba diyorum. Merhaba Ben Kitap projesinde tam da senin söylediğin gibi okumak üzerine anılar var, anlatılar var, öneriler var. Çocuklarımıza nasıl kitap okutabiliriz? Onları kitaplarla daha sıkı ve coşkulu bağlar kurmalarında annelerin, babaların yanı başında duran, onlara destek olma amacı taşıyan bir kitap. O nedenle bunu burada konuşmak benim için de çok büyük bir mutluluk olacak. Benim kitap okuma aşkımın nasıl başladığını aslında o kitapta anlattım. Birçok yazar zaten nasıl başladığını anlatıyor. Belki kitabın ilginç yanı da bu zaten. Severek okuduğumuz yazarların nasıl okumaya ve yazmaya başladıklarının ipuçları var orada. Fakat şunu söyleyebilirim, hepsinin ortak noktası çocuk yaşlarda bunun başlaması. Hatta bazı yazarların daha okuma yazma öğrenmeden önce masal dinleyerek annelerinden, babalarından, ninelerinden masallar dinleyerek edebiyatın o büyülü dünyasına katılmış olmaları. Bunları okuduğumuz zaman anlıyoruz ki çocuk yaşlarda onlara masallar anlatmak, onları edebiyatla buluşturmak, onlara sanatın o güzelliğini hissettirmek ileriki yaşlarında da o iyi birer okur yapıyor. Yalnız okur yapmakla kalmıyor, bazen de çok iyi yazar yapabiliyor. Ben de öğretmenlerim sayesinde ve bana masal anlatan anneannem ve annem sayesinde açıkçası bu yolda ilk adımlarını atmış birisiyim. O nedenle tüm öğretmenlerime ve aileme de teşekkür borçluyum.
Hemen şunu da söyleyeyim, sen de vurguladın. Babalar bu konuda bazen biraz geri kalabiliyorlar, geride kalabiliyorlar. Günlük belki koşuşturmalar nedeniyle. Ama bizi dinleyen babalar da var mutlaka. Bizi dinleyen babalara ben diyorum ki lütfen çocuklarınıza masal anlatın.
Peki o zaman Mavisel, var mı çocukluğundan bu yana hala hatırladığın bir masal var mı dedin, anneannem anlatırdın diye. Evet.
Tabii hatırladığım çok masal var. Hatta bazılarını yazdım da ben onların. Evinden Kaçan Masal diye bir kitabım var. Orada yazdım anneannemden dinlediğim masalları. Ama masallar tabii zaman içinde şekil değiştiriyorlar. Anlatım biçimi değiştiriyorlar. Ben kendi anlatım biçimimle anlattım. Ama onu okuyan okurlar belki ileride kendi çocuklarını onu bambaşka bir biçimde anlatacaklar. Kendi alabileceklerini alacaklar ama kendi kattıkları da mutlaka olacaktır. Çocuklarımızı masallarla buluşturmamız gerekliliğini bu Merhaba Kitap kitabında okuduğumuz zaman da bir kere daha anlamış oluyoruz.
Peki bizi biraz şeye götür. Bu çocukken sana masal anlatılan bir akşama götür. Yani özellikle bir yer var mıydı veya soba başında mıydı ya da özel akşamları oluyor muydu? Ne oluyordu da birden masal kutudan çıkıyordu?
Valla nereden bildim bilmiyorum ama gerçekten soba başındaydı. <laughs> Ben Ankara'da büyüdüm. Çocukluğum Ankara'da geçti. Gerçekten soba başında. Şimdi çok ilginç bir şey. Annem ve anneannem bana masalları anlatırlarken sürekli bir kere sonlarını değiştirmemi isterlerdi. Daha da doğrusu sonunu benim yaratmamı isterlerdi. Tabii o zamanlar bunun ne anlama geldiğinin çok farkında değildim. Büyük olasılıkla onlar da farkında değillerdi bunun. Ama daha sonra ben öğrendim ki şimdiki aklımla baktığım zaman meğerse bu çok iyi bir çalışmaymış aslında. Yazma çalışmasıymış, yaratıcı düşünce çalışmasıymış meğerse çocuğa masalın sonunu anlattırmak. Şimdi bu bir serüven aslında. Daha dikkatli olmasını sağlıyor. Çocuğun daha etkin, daha çözümleyici olmasını sağlıyor. Bir beyin fırtınası yapıyor aslında çocuk o metnin içinde, o masalın içinde. O nedenle bizi dinleyen yetişkinlere diyeyim ben, yani anne baba, dede, nine, bizi her kim dinliyorsa buradan şunu söyleyebilirim. Anlattığımız masalları, gerçi bir masalcının programında masalları konuşmak <laughs> bana düşmez.
Hep masallar konuşuyoruz, hep masallar konuşuyoruz masal bu yana.
Ya evet aslında tabii ki yani birçok tür var. Aslında hepsiyle ilgili belki genellemem lazım benim bunu. Öyküler diyelim, romanlar diyelim. Yani çocuğumuzun okuduğu bir romanı biz de okuduğumuz zaman onunla oturup konuşabilmeliyiz. Onunla o ya da bir öykü üzerinden konuşabilmeliyiz ama özellikle masal diyorum. Çünkü ilk serüven nasıl başladı diye sorduk. İlk serüvenlerimiz masallarla başlıyor. O nedenlerle masal üzerinden gitmek istedim.
Peki Mavisel, birçok ebeveynler genellikle bu soruyla geliyor. Benim çocuğum hep Hep aynı kitap istiyor. Tekrar da tekrar aynı kitap istiyor. Ebeveynler tabii ki bu durumdan biraz zorlanıyorlar ve bazen biraz daha endişe ediyorlar. Neden hep aynı kitap? Ne yapmalıyım bunu değiştirmek için? Böyle bir soru soran bir ebeveyne sen ne dersin?
<laughs> Ben derim ki her çocuğun bireysel yolculuğu vardır. Her çocuk aynı kitaptan hoşlanmayabilir. Hepsinin farklı tercihleri vardır. Eğer o kitabı defalarca defalarca okumak istiyorsa bırakın okusun derim ben. Neden okumasın ki? Neden engelleyelim ki? Madem ki çok sevdi. Neden? Çünkü her okuyuşumuzda başka bir şey buluruz biz o masallardan. Demek ki o çocuk her okuduğunda kendinden ve yaşamdan farklı bir şeyler buluyor o masalda. Her gün değişiyoruz. Aynı değiliz. Belki bundan bir saat sonraki kişi değiliz şu anda biz. Yaşadıklarımız, çevremizde yaşananlar hepsi değişecek. O nedenle bu iç dünyamızın değişmesine bağlı olarak masaldan algıladıklarımız da değişecektir. Çocuk da her okuduğunda başka bir şey görecektir orada. Başka bir kahramanla belki empati kuracaktır. O nedenle o kitapla konuşacaktır ya da o masalla konuşuyordur o çocuk aslında. Bırakın konuşsun, bırakın sohbet etsin, bırakın dertleşsin o masalla. Yaşamı boyunca aynısını okuyacak değildir. Korkmasınlar aileler. <laughs> Nasılsa o kitap değişecektir bir gün.
İlla bir gün değişecek değil mi? Peki 65 tane ayrı yazarlar kendi serüvenleri, kendi tavsiyeleri verdiler. Senin içinde belki senin en çok şaşırtan ya da senin içinde en çok yer alan paylaşımların ne oldu? Bunu söyleyebilir misin? Seni şaşırtan veya düşündüren veya hiç unutmadığın hangi yazarın tavsiyesi oldu?
Verebilirim birkaç tavsiye örneği. Örneğin ritüeller bulalım demişti bir yazarımız. Bu gerçekten çok önemliydi. Yani ritüel ne demek? İşte biraz önce söylediğim gibi ne bileyim bir sobayı gördüğümüz zaman masalı hatırlıyorsak eğer işte o soba o ritüelin bir parçası demektir. Bir kitap okuma köşemiz olabilir çocuğumuzla ya da birlikte bir tütsü yakarak okuduğumuz bir kitap olabilir. İşte o tütsü bizim ritüelimiz olur ya da bir müzik parçası açabiliriz. Bunun gibi böyle minik minik rutinlerle birlikte yapılsın. Belki sen bunu başka bir türlü de
Bir nakarat yaratmak gibi çocuğun hayatında.
bir nakarat. Evet, çok doğru. Çocuğumuzla birlikte kitapçıya gittiğimiz zaman o kitapçıda bizim istediğimiz kitap değil, çocuğun istediği kitabı seçmek, almak. Onun duygularına, düşüncelerine ve seçimlerine saygı göstermek. Bütün bunlar benim çok dikkatimi çeken önerilerden olmuştu. Bir de çocuğumuza kitap okumayı ceza ya da bir angarya gibi algılayacağı davranışlar yapmaktan kaçınmak. Bu da çok önemliydi. Bazen hani hadi git odana kitabını oku ama bunu ceza gibi verebiliyoruz ya da o dili kullanabiliyoruz. Dil burada çok önemli. Böyle hissettirmememiz lazım. Aslında bir ödüldür kitap okumak. Bunun bir ödül olduğunu çocuğumuza hissettirmemiz lazım. Bir de bu Merhaba Ben Kitap'ta söylemek istediğim bir şey daha var.
Burada ailelerden de gelen öneriler var bu kitapta. Biz ailelere de sorduk. Kitap iki bölümden oluşuyor. Evet ve bir bölümünde ailelerden gelen öneriler var. Bunlardan da birkaç tane dilersen paylaşmak isterim.
Evet, evet isterim tabii ki.
Bir anne diyordu ki, bebeğim daha doğmadan, evimize gelmeden önce nitelikli yazarlar bulmaya, bakmaya, doyulamayacak kitaplar seçmeye çalıştım ona. Zor olan hamilelik dönemimde elimi karnıma koyup o kitapları bebeğime okudum. Daha kafasını dik tutamazken bu harika kitapları göz hizasında karşısında tuttum. Kitabın hayatın bir gerekliliği, olmazsa olmazı olduğunu daha bebekken anladı, hissetti. Uyku öncesinde dikkati dağılana ya da uykuya dalana kadar okudum. Şimdi hadi uykuya dediğimde ama anne ben okumadan uyuyamam ki diyor. Alıyorum elime kitabı, okuyorum.
Ha. Çok güzel, çok güzel.
Yani bir annenin deneyimi, bir annenin evet söyledikleri çok hoş. Merhaba Ben Kitap Çocuk ve Gençlik Yayınları Derneği'nin bir projesi. Sevgili Aytül Akal'ın mimarlığını yaptığı bir proje. 2018'den bu yana çalışılıyor bu projenin üzerinde. Fatih Erdoğan, Doğan Gündüz, Esra Alkan, Füsun Çetiner, şu anda yönetim kurulundaki arkadaşlarımız ve on ön ayak oldular bu kitabın çıkması için ve Tudem Yayınları da bu bir gönüllü çalışmaydı. Bu gönüllü çalışmaya kitabı basarak ve dağıtımını sağlayarak destek verdi. Bunu da söylemek isterim. Çocuklarını yetiştirirken kitaplar en iyi yol arkadaşlarından biridir anne ve babaların ve o nedenle tüm yetişkinlere, tüm anne babalara ithaf edildi bu kitap.
Bu çok önemli gerçekten bir çalışma. Çünkü birçok insanlar soruyor. Benim kızım var 2 yaşında. Şimdi seninle konuşurken aynı zamanda onun kitap okuma köşesi görebiliyorum. Yani yüzlerce kitap var orada. Ve söylediğin gibi yani çok genç bir yaşta başladığımız için o da sürekli ödül gibi işte yatmadan önce işte birkaç kitaplar ister, getiriyor, seçiyor. 2 yaşında olduğuna rağmen yani biraz sonra 2 yaşında olacak. Her kitabın kendi ismiyle çekiyor. İşte panda kitabı, işte şey kitabı getiriyor. Ama benim kardeşim benden biraz daha abartarak hatırlıyorum. O da hamileyken çocuğuna kitap okumaya başladı. Ve ondan sonra bana şey demişti, hamileyken de bir kitabı, onun çocukluğunda en sevdiği kitabı hamile karnında okudu, defalarca okudu. Ve sonra ne ilginç oldu ki bu trenden bahseden kitabı onun çocuğun en ama en sevdiği kitabı. Yani doğduktan sonra çok kitap okudu ona. Ama her defasında bu anne karnında okunulan kitabı yeğenimin en sevdiği kitap oldu. Ne kadar ilginç bir tesadüf değil mi? Yani şimdi tahmin etmiyoruz gerçekten.
Bu çok ilginç gerçekten, gerçekten evet çok ilginç. Yani hep anne karnında annenin babanın sesini duyduğunu söylerler çocuğun. Bunun da bir kanıtı aslında.
Ben de bebeklerimi beklerken eşim onlara masal okurdu örneğin. Karnımdayken daha onlar masal okurdu onlara. Böylece hem babanın sesini duymuş oluyor. Babanın o masal anlatan sesine çok ihtiyaç aslında çocuğun.
Tabii, tabii.
Hem babanın elbette. O ihtiyacı da gidermiş oluyor. O sesin o kulağa çarpışı, o yumuşacık sesinin gelmesi, o masalı anlaması, algılaması o anda gerekmiyor. Ama o sevgi akımını hissettiriyor masallar çocuklara.
Aynen. Aynen o enerji. Aslında tabii ki benim yeğenim bu kitabı anlamış ve tanımış olamaz ama her defasında aslında şeye bağlı bence. Okuyan kişi heyecanla ve sevgiyle okuyor mu? Şimdi benim kardeşim bu kitabı o kadar çok seviyordu ki hamileyken bile okuyası vardı. Demek ki bu kitap kardeşimi o kadar çok seviyordu ki aşıladı bu sevgi. Sonra benim kızıma eşim bir tane kitap okudu. Yani bir tane kumaş bir kitap vardı. 2 aylıkken eşim bunu anlatmaya başladı ama bu kitap aslında çok ilginç bir hikayesi yoktu yani. Böyle bu bebek kitabı, işte hayvanlar var, işte kuyruklar var, hayvanlar birbirine şey soruyorlar. İşte senin kuyruğun nerede, benim kuyruğum orada, senin kuyruğun nerede, benim kuyruğum orada. Ve o kitap aslında o kadar hikayesiz bir kitaptı ki benim eşim kendini biraz eğlendirmek için sonuçta 2 ay, 3 aylık bir bebeğe bir kitap okuyor. Böyle komik komik anlatmaya başladı. Kendisini eğlendirmek için. İşte sesler yapıyor, işte yan yorumlar yapıyor. Diyor ki işte sen köpek her sabah soruyorsun aynı soru. Dün sormamış mıydın? İşte kuyruğum nerede olacak? Tabii ki benim arkamda benim kuyruğum her defasında, seninki de aynı yerde. Böyle eğlenerek her defasında farklı farklı anlattı. Öyle anlatınca oldu mu kızımın en sevdiği kitabı? Oldu. Yani eğlenerek anlattığımız her şey gerçekten çocukta kalıyor. Ve ondan sonra bir süre işte bu kumaş kitabı yanımızda almadan çıkmıyorduk. Yani oyuncak olarak bir tek ona ihtiyacımız vardı. Çünkü küçücük çocuk gerçekten 45 dakika hiç yorulmadan bu sayfalara bakabiliyordu. Çünkü babası kaç kere önceden eğlenerek eğlenerek anlatmıştı. Dediğim gibi ödev veya ödül gibi değil, zorunluluk gibi değil, eğlenerek yani bu sevgi aşılanıyor ve o yüzden belki önce ebeveynlerin kendi ilişkisini tamir etmesi veya kurması gerekiyor kitapla. Yani her şey var. Sen bu kitabı seviyor musun diye soruyorum. Sen bu masalı seviyor musun diye soruyorum anlatan kişiye. Bazen ebeveynler bana geliyor ve diyorlar ki benim kızım 5 yaşında. Hangi masal anlatayım? Bir şey diyorum. Senin sevdiğin bir masalın var mı? Aa evet ama 5 yaşında çocuk için uygun, uygun diyorum. Çünkü sevdiğin yerden başlaman gerekiyor. Değil mi? Mavisel, senin o konuda.
Kesinlikle, kesinlikle öyle, çok çok doğru.
Şimdi tabii çok küçük yaş grubu için konuştuk hep, hani okul öncesi grup için konuştuk. Fakat tabii çocuklarımız biraz daha büyüdüğünde, ilkokula, ortaokula geldiklerinde belki bunu da konuşmak lazım biraz.
Evet, evet.
Onlarla kitaplar hakkında konuşurken kendi deneyimleriyle ilişkilendirmeleri sağlanmalı. Yani orada ne yapıldı, sen olsan ne yapardın gibi önerilen fikirleri kabul etmesi ya da reddetmesi sağlanmalı. Yani onun eleştirel okur olması sağlanmalı. Şimdi sen konunun başında nitelikli okur diye bir şeyden söz ettin. Nitelikli okur nedir? Aslında belki bunu öncelikle bir söylememiz lazım sevgili dinleyenlerimize. Tabii okumanın üç anlam boyutu var. Bir tanesi temel okuma yazma becerisi, ABC becerisi. İkincisi bunu bir alışkanlığa, bir gereksinime dönüştürme ki bu işte okul öncesi dönemde sağlıyoruz bunu. Bir de üçüncü evresi var bunun, işte nitelikli okur olma devresi. Burada anlam boyutu giriyor. Okumayı eleştirel bir biçime getirme, eleştirel düşünme biçimi haline getirme. Yani okudukları üzerinde düşünebilme, değerlendirebilme, alternatif fikirler yaratabilme becerisi. Şimdi okul öncesinde diyelim ki işte masalı çocuğuna tamamlatırken anne baba aslında çocuğun alternatif fikirler üretebilme becerisini orada tetiklemiş oluyor. Bu çalışmayı yapmış oluyor aslında. Tabii ki çocuğa demiyor hadi bakalım senin alternatif <laughs> fikirlerini geliştirelim. Bunu söylemiyor ama tabii ki çalışma bunu getiriyor. İşte böyle bir okuma yaşamımız boyunca bizim kullanacağımız bir araç.
Bu da benim de masal anlatırken çok deneyimlediğim bir şey. Masal anlatırken çocuklar soru sorar. Ve bazen benim öğrencilerim masal anlatma adayları bu sorulardan çok korkarlar. Çünkü çocuk geliyor bir şey diyor. Ama neden kaplumbağa oraya gitti? Veya ama neden oraya bunu denemedi? Neden şöyle yapmadı? Ben bir şey diyorum, bu bütün soruları kabul edelim ve kendimize soralım. Yani bazen insan şaşırıyor. Sorgulanılıyor muyum? Evet, evet. Sorgulanalım. Hikaye birlikte sorgulayalım. Ve hala hatırlıyorum bir küçük aslında yine 6 yaşında ama 6 yaşından itibaren çok gerçekten sorgulayabiliyorlar. Bir tane masal anlatıyordum. Bir kaplumbağa var ve kaplumbağayı öldürmeye çalışıyorlar. Avcılar onu yakaladılar ve onlar işte her tür fikir buluyorlar. Diyorlar ki biz bu kaplumbağayı işte bıçakla kesecek. Ama kaplumbağa her defasında şey diyor, benim kabuğum çok sert, bıçak bile onu kıramaz. Sonra çocuklara dedim ki sizce ne denemiş olsunlar? Çocuklar fikir üretmeye başladılar. Ama tabii ki çocukların fikirleri işte keskin bir obje kullanmak değil. Onlar dediler ki dağa kaldırsınlar, dağ ile kaplumbağa ezmeye çalışsınlar. Veya yanardağ içinde atsınlar. Böyle, böyle çok böyle radikal çözümler buluyorlar. Ve her defasında kaplumbağa diyor ki olamaz olamaz, benim kabuğum çok sert, dağ bile ezemez. Ve onların bana verdiği önerileri her defasında masal içine ördüm. Sonra orada küçük bir kız bana baktı ve şey dedi. Kaplumbağa bizi nasıl duyuyor dedi.
Bu çok güzel değil mi? Şimdi ben onlardan öneri istiyordum ve masal içinde örüyordum ve kaplumbağa onların verdiği önerileri cevap veriyordu. Bir şey diyordum. Yani hayır, dağ benim kabuğumu ezemez. Çocuk dedi ki demek ki bizi duyuyor kaplumbağa. Ama kaplumbağa hikaye içinde ve biz hikaye içinde değiliz. Hikayenin içindeki kaplumbağa, masalın içindeki kaplumbağa bizi nasıl duyuyor? Bu ne kadar güzel bir soru değil mi? Müthiş yani.
Çok güzel bir soru, müthiş bir soru. İşte çocuk beyin fırtınası yapıyor aslında orada, bize de yaptırıyor ve biz bunu yaparken onun eleştirel bakışını yok edecek tavır ve dilden uzak durmalıyız. Orada dur şimdi bunun sırası değil, şimdi bu soruyu sorma canım, işte masaldır bu dediğimiz <laughs> anda o bakışı yok etmiş oluyoruz ki yaptığımız şeylerden biri, yanlışlardan biri bu.
Evet ve orada ben de o yüzden her defasında şey diyorum, bu soru kendime soruyorum. Hakikaten bizi duyuyor ama her defasında kendimce bir cevap vermeye çalışıyorum. Hep cevap verin diyorum. Yani ona şey demiştim, aslında bizi duymuyor da avcılar da sizinle aynı fikirler bulmuşlardı. Sonuçta dedim yani onlar da dağa kaldırmaya ve dağ ile kaplumbağa ezmeyi düşünmüşlerdi. Avcılar da sizinle aynı şey söyledi. Aa dedi, avcılar da aynı fikirler buldular. Evet, onlar beyin fırtına yaparken sizinle aynı fikirler bulmuşlar. O yüzden kaplumbağa ona da aynı cevap verdi ve çok da rahatlamıştı. Bu da çok önemli tabii ki, çünkü her ne kadar git gel yapıyorsak hikaye ve gerçeklik arasında bir çizgi saklamamız gerekiyor. Çocukları güvende hissettirmek gerekiyor. O yüzden orada hafif, hafif bir endişe vardı. Onlar bizi duyuyorlar ama hayır. Hikayenin içinde var ve hikaye dışı var ve merak etme, onlar arasında ince bir duvar var ve o kadar kolay bir geçiş olmadığını hatırlamak onun için önemli olmuştu. Evet Mavisel.
Şimdi burada güven sözcüğünü söyledin ya, çok önemli. Bunun altını çizmek istiyorum ben. Masallara güven nasıl sağlaması çok önemliyse aileye de bu konuda güven sağlaması çok önemli. Eğer ki biz çocuğa, çocuğum kitap oku, hadi kitap oku der, kendimiz kitap okumazsak, bizim elimizde kitap görmezse çocuk, o güven sözcüğü işte orada o güven sarsıntısı olacaktır. Madem iyi bir şey o zaman sen neden okumuyorsun diyecektir. Çocuğumuzun bize güvenebilmesi için bir kere bizim ona rol model olmamız lazım. Öncelikle bizim okumamız gerekir.
Mavisel, bence bu bizim sohbetimizi kapatmak için çok güzel bir son söz oldu. Gerçekten en önemli, hep derler, çocuğun senin dediğin değil senin yaptığın yapar günün sonunda. O yüzden çocuklara kitap aşılamak istiyorsak belki en önemli şey bizim de kitap okumakla başlamak. Bu sohbet için sana çok teşekkür ederim. Bize zaman ayırdığın için ve çok yakında raflarda Merhaba Ben Kitap bulabiliyoruz. Herkese bizim tavsiyemiz olsun bu hafta. Teşekkür ederim Mavisel.
Ben de teşekkür ederim. Herkese bol okumalı, bol masallı günler diliyorum sevgilerimle.